Eğitim Tokat TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. TYT Türkçe Ses Bilgisi ikinci testimizi sizlerle birlikte çözeceğiz inşallah. Soru 1. Sorudan başlayalım direkt. Yukarıdaki parçada numaralanmış sözcükler ses olayları bakımından eşleştirilirse hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır? Öyleyse eşleştirme yapacağız. Birinci sözcüğe bakıyorum. Çocuğun. Çocuk burada ünsüz yumuşaması kuralı var. Yumuşama diyoruz arkadaşlar. 2. Gücünün. Güç, gücünün. Yine burada Ç, C'ye dönüşmüş yumuşama. Öyleyse 1 ile ikinciyi eşleştirdik arkadaşlar. Üçüncü sözcük bakışta. Bakışta. Burada bakış sözcüğü ismin D hal ekini almış, öyleyse sertleşmiş, yani ünsüz benzeşmesi. 4. Gerçekten. Gerçekten yine den ekini almış, D, T'ye dönüşmüş. Bu da ünsüz sertleşmesi. Öyleyse 1 ile 2 ünsüz yumuşaması, 3 ile 4 ünsüz benzeşmesi. 5'e bakıyoruz. Yalnızca. Yalında ı düşmüş, yani ünlü düşmesi. Öyleyse cevap anahtarı Edirne oluyor arkadaşlar. Soru 2. Parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi türetilirken ünlü kaybına uğramıştır? Türetilirken. Hem ünlü düşecek hem de türetilmiş olacak. Birinci sözcüğe bakıyorum, adlarına. Zaten ünlü düşmesi yok. Öyleyse biri eledik. Çağrışımlara, çağırmaktan çağrışmak. Bakın arkadaşlar, çağırmaktan çağrışmak. Şurada ı düşmüş, üstelik ış, iş, yapım eki, hatta ım, im gene yapım eki. Yapım eki alırken düşmüş, öyleyse türetilirken düşmüş diyoruz. Cevabımız Bursa oluyor. Sağlamasını yapalım. Değişebileceğini, ecek, burada K yumuşamış ama hiçbir düşme yok. <laughs> Dörde bakıyoruz. Etmiştik. Yine burada ünsüz benzeşmesi var. Herhangi bir ünlü düşmemiş. Gözle. Burada yine türeme olayı yok. Öyleyse cevabımız Bursa oldu arkadaşlar. Türetilirken ünlü düştü diyoruz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ek alırken bu sözcüğün ünsüzlerinden biri düşmüştür? Evet, ek alırken. Arkadaşlar sözcüklerin altını çizmedim ama ek alırken ünsüzlerden biri düşmüştür. Hemen A şıkkına bakıyorum. Yılan başını azıcık kaldırıp onlara baktı. Arkadaşlar ses olaylarında ses olaylarını tespit etmenin en güzel yollarından birisi aslında sözcük yapısı bilgisini iyi bilmekten geçiyor. Yani yapım eki, çekim eki, bir sözcüğün kökü, bunları tespit etmek aslında ek alırken değişimleri görmemizi sağlıyor. Şimdi ben kaldırmak sözcüğünü hemen ele alıyorum. Arkadaşlar bu sözcük kalkmak sözcüğüdür ve fiilden fiil yapan dırdir yapım ekini alır. Gördüğünüz gibi kalk sözcüğü dırdir yapım eki alırken K ünsüzü düşmüştür. Zaten ne diyordu? Ek alırken ünsüzlerden biri düşecek. Öyleyse cevabımız Adana. Hemen B'ye bakıyorum. Ek alırken bir ünsüz düşmüş mü? Anne yavrunun ağzına yiyeceği yavaşça verdi. Göremedim. İnsanoğlu hele bir aç kalsın da gör. Küçücük bir dalga kayığı sallasa adam düşecekti. Küçücük bir dalga kayığı sallasa adam düşecekti. Balıklar al bir çizgide parlayıp suya girdi. Arkadaşlar sözcük ek alırken sözcüğün ünsüzlerinden birisi A şıkkında düşmüş diyoruz. Diğer sorumuz ses olaylarından hangisi yoktur? Bunu düğünden bir gün önce konağında uzun bir aradan sonra yeniden karşılaştıklarında hissetmiş. Hemen konak, konağı burada K, G'ye dönüşmüş. Öyleyse ünsüz yumuşaması A şıkkını eledik. Uzun bir aradan sonra yeniden karşılaştıklarında karşılaştı. Bakın arkadaşlar, Fıstıkçı Şahap'tan sonra gelen dık dik ekindeki D, T'ye dönüşmüş. Öyleyse ünsüz benzeşmesi A, C şıkkında eledik. Hissetmiş. His, et. Arkadaşlar bir isimle bir yardımcı eylem birleşirken işte bir tane S ünsüzü türemiş. Öyleyse ünsüz türemesinde eledik. Ünlü düşmesi mi ulama mı bakalım. Bunu düğünden bir gün önce, bir gün önce bakın ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlamış ve biz bunları birbirine ulayarak okuyabiliyoruz. Öyleyse burada da ulama var. Bu cümlede ünlü yani hece düşmesi yokmuş diyoruz. Cevap anahtarı Bursa.
Soru 5. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünlü daralmasına örnek olabilecek bir sözcük yoktur? Ünlü daralmasını hemen hatırlıyorum. Bir sözcük geniş ünlüyle başlayacak. Bakın kavramak geniş ünlüyle bitecek. Sonra yor ekini alacak. Alırken sözcüğün sonundaki geniş ünlü daralacak. Kavra, yor, kavruyor. Öyleyse A'da var. Coşkulu parçalar geçtiğinde içi sızlıyordu. Bakın arkadaşlar, sızla, yor. Yine sızla, yor, oradaki A, I'ya dönüşmüş, daralmış. B'yi de eledik. Bir köşeye oturarak onun konuşmalarını dinliyordu. Dinle, sözcüğün sonunda E geniş ünlüsü var. Dinliyor şeklinde daralmış. C'yi de eledik. Babasının sesinde bir sitem duymayı bekliyordu. Bekle. Bakın yine E sesi i'ye dönüşmüş, yani daralmış. E'ye bakıyorum. Haliç'te gül kokusu, tuzlu deniz kokusuna karışıyordu. Hemen D'yi eledikten sonra karış sözcüğünü yazıyorum. Bakın karışmak, fiil yor ekini aldı. I sözcüğün sonunda herhangi bir geniş ünlünün daralması değil. I burada bir yardımcı sestir arkadaşlar. Herhangi bir daralma yoktur. Öyleyse cevabımız Edirne diyoruz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde kaynaştırma harfi yoktur? <clears throat> Kaynaştırma harfi yoktur. A. Şarkı o olağanüstü aşkın ifadesi haline gelmişti. Hemen bakıyorum. Aşkın ifadesi derken buradaki S kaynaştırma oluyor. Hatırlarsanız tamlanan ekleri I, I, U, Ü veya kaynaştırma gerekirse S, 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 S diyorduk. Öyleyse burada S harfi kaynaştırma ünsüzü oluyor arkadaşlar. B. Kendisini acemice babasının kollarına bırakmıştı. Babasının kolları aitlik eki bitti. Sonra hal eki alırken N ünsüzü kaynaştırma oldu. İz bırakan bir dostlukları ya da düşmanlıkları olmayacaktı. <clears throat> Hemen bakıyorum. <clears throat> Olma, olma, acak, ecek, acak, gelecek zaman eki alırken araya bir tane y girmiş, işte kaynaştırma. Sanki kasları çizgilerini taşımakta güçlük çekiyordu. Bakıyorum çizgileri Aitlik ekinden sonra ismin i halini almış, N ünsüzü kaynaştırma olmuş. E muhteşem bir tebessümle ama üzgün bir sesle konuştu. Herhangi bir kaynaştırma ünsüzü E şıkkında yok arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesine örnek olabilecek bir sözcük yoktur? Bir sözcük ek alırken bir şekilde içindeki ünlülerden biri değişik şekillerde düşüyordu. Bakalım var mı? A şıkkı gönül rahatlığına kavuşmuş olarak oradan ayrıldı. Ayırmaktan ayrılmak derken burada ı ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Bütün sabrına rağmen sinirlenmişti Cevat Bey. Sabırdan sabrına derken burada ı ünlüsünün yine düştüğünü görüyoruz. Aklının ermediği işler hakkında fikir yürütüyor. Akıldan aklı derken burada yine ı ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Cümleyi tamamlamak için ikisi de fırsat kolluyor. Herhangi bir şey göremiyorum. İnsanın ömrünü ömürden ömrü derken yine ü ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. D şıkkında herhangi bir şey yok arkadaşlar. Soru 8. Gösterişe, güce alışkındı ama gösterişten kaçınan bir yalınlığın her yanında hissedilen tevazu bu kadının hiç bilmediği güç olarak belirmişti. Hangisinde ünsüz türemesi vardır? 1'e bakıyorum alışkındı. 2'ye bakıyorum gösterişten. 3'e bakıyorum yalınlıkın. 4'e bakıyorum his et. Evet. His ve etmek. Yardımcı eylem ve isim birbiriyle birleşirken işte bir tane S türemiş. Biz buna ünsüz türemesi diyoruz. Öyleyse cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünsüz benzeşmesi, ünsüz değişimi, ünlü daralması, ünlü düşmesi ve ulama. Uçları burulmuş ince bıyıkları alnının, alından alnı, I düşmüş. Öyleyse ünlü düşmesi. D'yi eledik. Parlak genişliğini, genişlik. Bakın burada K yumuşamış. Öyleyse B'yi de eledik.
Ortaya koyan geriye taranmış gür saçları ile herkesin beğenisini kazanmıştı. Ünsüz sertleşmesi burada D, D, T, T olmuş. Onu da eledik. Şimdi ünlü daralması göremedik ama ulama rahat görülür. Bakalım. Uçları burulmuş şince. Dikkat edin arkadaşlar. Şince. Sözcük ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlayan bir ek almış. Birleştirerek okuyabiliyorsak buna ulama diyoruz. Öyleyse C şıkkı yani ünlü daralması bu metinde yoktur. Cevap Ceyhan. Soru 10. Yukarıdaki parçada numaralanmış sözcükler ses olayları bakımından eşleştirilirse hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır? Çelişki. Arkadaşlar çelişki burada G, K'ye dönüşmüş. Çünkü çelişmek sözcüğünün aldığı ek G, G yapım ekidir. Öyleyse burada ünsüz benzeşmesi. 2. Yanlışların derken yanılmaktan yanlış, burada I ünlü düşmesi. 3. Gerçek i, gerçek, burada yumuşama olmuş. 4. Yetenek e, gene yumuşama olmuş. Bakın. O zaman hemen 3 ile 4'ü eşleştirip eliyorum. Aslında, asıldan aslı, burada ı düşmüş. 1'de 2'de ı düşmüştü. Öyleyse 2 ile de 5'i eşleştirdim. 1'deki ünsüz benzeşmesi tek kaldı. Cevap Adana. Soru 11. Numaralanmış sözcüklerden hangisinde farklı bir ses olayı? Farklı bir ses olayı. A'ya bakıyorum. Olasılık I, ünsüz yumuşaması. K, G'ye dönüşmüş. 2'ye bakıyorum. Et, etmek arkadaşlar. T, D'ye dönüşmüş. Yine ünsüz yumuşaması. 3'e bakıyorum. Bilmedik. Yine K, G'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması. Birlikte. Birlikte. Arkadaşlar bu D sesi T'ye dönüşmüş. Yani yumuşama değil, sertleşme. Ünsüz benzeşmesi diyoruz. Cevap çıktı da 5'e de bakalım. Güç, gücüyle. Burada da Ç, C'ye dönüşmüş. Yine yumuşama. Öyleyse dördüncü şık benzeşme, diğerlerinin tamamı yumuşama. Cevabımız Denizli.
Yukarıdaki parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Gün batmadan şehrine, şehrine, şehir. Evet. Orada i düşmüş. Ünlü düşmesi var mı? B şıkkını eledik. Ailesini görecekti, görecekti. Arkadaşlar hiçbir ek P, Ç, T, K ile başlamaz. Tekrar ediyorum. Bu görecek sözcüğün aldığı ek aslında D, D ekidir. T olmuş. D, T'ye dönüşmüş. Yani ünsüz benzeşmesi. Aha, C'yi de eledik. Yüreğine, yürek. Bakın ünsüz yumuşaması K, G'ye dönüşmüş. Aha, D'yi de eledik. Bir acı saplandı. Her şeyi unutmuş, kıvranıyordu. Ünlü düşmesini şey yapmıştık. Kıvranıyordu. Hangisi kaldı elimizde? Kaynaştırma harfine bakıyorum şimdi. Gün batmadan şehrine ulaşacak ailesini, ailesi, s, si ve ni. Burada hem S hem de N kaynaştırmadır arkadaşlar. Öyleyse ünlü daralması yok diyoruz. Cevabımız Adana. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinde ünlü düşmesi vardır? Kilim kalbin aynasıdır, gönlün sesidir. Kalp, kalbin, orada yumuşama var. Eledik. Gönül, gönlün. Evet, burada ünlü düşmesi var arkadaşlar. Ü düşmüş. Nakış, nakışı. Burada herhangi bir ses olayı yok. Dörde bakıyoruz. Çağırmaktan çağrı. Çağırmaktan çağrı. Burada da I ünlüsü düşmüş. Öyleyse cevabımız 2 ve 4. Bakıyoruz Denizli arkadaşlar. Bu dizelerde aşağıda verilen ses olaylarından hangisi vardır? Sensizlik dişlerini kalbime batırıyor. Bir küçücük kuş olsam gelip konsam eline. Birinci mısrada bakıyorum. Kalp, kalbim. He. P sert ünsüzü B yumuşak ünsüzüne dönüşmüş. Öyleyse ünsüz yumuşaması kesinlikle olacak.
Bir küçücük kuş derken bakın arkadaşlar, küçük sözcüğü cık cik küçültme ekini almış. Sözcükler küçültme ekini alırken sözcüğün sonundaki K ünsüzü düşerdi. İşte mesela ufak, ufacık, alçak, alçacık, küçük, küçücük. Öyleyse burada da ünsüz düşmesi var. Ünsüz değişimi yani yumuşama ve ünsüz düşmesi. Cevap Ceyhan oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uymayan bir sözcük kullanılmıştır? Sert ünsüzle biten sözcükler, fıstıkçı Şahap. Ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında sözcüğün sonundaki sert ünsüz yani P, Ç, T, K yumuşar. Hangisinde yumuşama kuralına uymayan bir sözcük vardır? A'ya bakıyorum. Ekmek, ekmeğim yumuşamış. Eledik. Gidip de dönmemek olur mu oğul? B'ye bakıyorum. Git, git. T, D'ye dönüşmüş. Onu da eledik. Ağladım ikimize senden çok uzaklarda. Burada yumuşama gerektirecek herhangi bir sözcük yok arkadaşlar. D, seni zeytin tanesi gözlerinde sevdim. Burada da yok. Yani yumuşaması gerektiren bir sözcük yok. Ama E şıkkına bakıyoruz. Gurbet sözcüğü P, Ç, T, K'den biriyle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış ama T yumuşayıp D olmamış. Öyleyse kurala göre yumuşaması gerekiyordu. Kurala uymayan sözcük E şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Bakıyorum bir, gücenmiş, güçten gücenmek arkadaşlar yumuşama. Eledik. 2, savurmaktan savrulmuşsun, ünlü düşmesi, U düşmüş. Öyleyse bunu da eledik. Hemen 1 ile 2'nin olduğu yerleri eliyorum. 3, 4 veya 3, 5 veya 4, 5. Bakalım 3. Yenilmiş. Herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar. 4'e bakıyoruz. Kaybetmiş, kayıp. Orada I düşmüş, B de yumuşamış. I düşmüş, P de yumuşayıp B'ye dönmüş. İki tane ses olayı var. O zaman 4'ün olduğu yeri de eliyoruz. Cevap Ceyhan diyoruz ve bakıyoruz sırtından. Evet, herhangi bir ses olayı yok. 3, 5 oldu. Evet, yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Vakti, vakit, vakti, ünlü düşmesi.
Başakları herhangi bir şey göremedim. Cevap anahtarı büyük ihtimalle o. 3'e bakıyorum. Soğuk. Evet, soğuk. K yumuşamış, ünlü yumuşaması. 4'e bakıyorum. Kavurmaktan kavrulmak. Burada U düşmüş. Öyleyse 5'e bakıyorum. Umut, umudu. T, D'ye dönmüş arkadaşlar. Hangisinde yok demiştik? Başakları sözcüğünde herhangi bir şey yok. Yukarıdaki parçada numaralanmış sözcüklerden hangi ikisinde birden fazla ses olayı vardır? Vallahi güzel soru. Birden fazla ses olayı. Hemen bire bakıyorum. Hisset derken S türemiş. Bir tane ünsüz türemiş. Et derken de T D'ye dönüşmüş. Bakın hem ünsüz türemesi hem de ünsüz yumuşaması, iki tane ses olayı var arkadaşlar. Bir kesin. Birin olmadığı yerleri çiziyorum ha. Kaldı iki tane. İkiye bakıyorum. Daldıkınızda bir tane yumuşama var. Üçe bakıyorum. Düşündük derken sadece yine yumuşama var. Dörde bakıyorum. Değiştir. Tir. Burada ünsüz benzeşmesi D, T'ye dönüşmüş. Değiştirdik. Burada da K yumuşayarak G olmuş. Öyleyse cevabımız 1 ve 4. Cevap Denizli oldu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ses olaylarıyla ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Ses olaylarından kaynaklı bir yazım yanlışı karşımıza çıkabilir. Bakıyoruz, tırnak içine alınmış suskun. Evet, PÇTK'den sonra yumuşak başlamaz. Bu K olmalıydı. Yazım yanlışı var. Kuru dalları bastıkça kırılan Eylül. Bastıkça. Sertten sonra sertleşmesi gerekir. Buradaki Ç olacak. Yine yazım yanlışı. Sana bu mektubu değil mektubu arkadaşlar. Bu B olacaktı. Gelmeyeceğim arkadaşlar, Y'den önce daralma olmaz. Bütün daralmalar yordan önce olur. Y'den önce sadece 3 yerde daralma olur. Demekten diye, ne'den niye, yemekten yiyecek. Bunun dışında bütün daralmalar yordan önce olur. Öyleyse bu da yazım yanlışıdır. Yani böyle olmalıydı. <clears throat> Irmaklar boyunca akar yüreği sefaletin, herhangi bir yazım yanlışı yok. Cevabımız Edirne.
Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde kaynaştırma harfi yoktur? A'ya bakıyorum. Doğma, acak, ecek, acak, gelecek zaman eki. Öyleyse Y kaynaştırma ünsüzüdür. Güzel günler gelir diye, demekten diye arkadaşlar burada Y kaynaştırma ünsüzüdür. Uyan, ınca. Evet, burada herhangi bir kaynaştırma ünsüzü yok. Çünkü sözcük uyanmak, onun aldığı ek, ınca, ince, zarf fiil eki, herhangi bir kaynaştırma ünsüzü yok. Cevap Ceyhan. Bakalım yine de taneleri iz, ız iz, burada işte gördünüz ız iz, biri biz, yani birinci çoğul şahsı temsil eden ek. Öyleyse Y kaynaştırma. Erenleri bağı, yani erenlerin bağı aitlik eki ne şimdi burada kaynaştırma oldu. Cevap Ceyhan, C şıkkında kaynaştırma ünsüzü yok arkadaşlar. Ses olaylarıyla ilgili ikinci testimiz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki testimizde biraz daha ağır sorularla ve seçici sorularla karşılaşacağız.